A, B ve C birbirinden farklı birer asal sayı olmak üzere kedili anahtarlığın adet fiyatı T L cinsinden bir tam sayı olup fiyatı asal çarpanların çarpımı şeklinde kutunun altına yazılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi T L cinsinden kedili anahtarlığın adet fiyatı olamaz? Şimdi asal çarpanlarını ayıralım. ikiye böldük yetmiş beş, üçe böldük yirmi beş, beşe böldük beş, beşe böldük bir. yüz elli neymiş yani? beş üssü iki çarpı üç çarpı iki. Yani A beş, B üç, C iki olabilir. Üstlerin bir tanesi iki, iki tanesinde bir olması lazım. yüz yirmi ikiye böldük altmış, ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Şimdi baktığımız zaman iki üssü üç çarpı üç üssü bir çarpı beş üssü bir var. E, üstte üç yok, burada iki olması lazım. O yüzden doğru cevap Bursa olacak. Ağaçlardan toplanan zeytinler fabrikalarda sıkılarak günlük hayatta kullandığımız zeytinyağı elde edilir. Toplanan zeytinin cinsine göre bir litre zeytinyağı elde etmek için sıkılması gereken zeytin kütlesi değişmektedir. Aşağıdaki tabloda tarlasında A ve B zeytin tipi zeytinler bulunan bir çiftçinin her iki cinsten de bir litre zeytinyağı elde etmesi için gerekli olan zeytin miktarı ve elde edilen zeytinyağlarının bir litrelerinin satış fiyatları verilmiştir. Toplamda tarlasından bin kilogramdan az zeytin toplayan çiftçi, topladığı zeytinlerin tamamını sıktırarak zeytinyağına dönüştürmüş ve tabloda verilen fiyatlardan satmıştır. Çiftçi her iki cins zeytinyağı satışından da eşit miktarda para kazandığına göre topladığı A, B tipi zeytin miktarları arasındaki fark en fazla kaç kilogramdır? Şimdi fiyatlarını eşitleyeceğiz. yüz yirmi ve yüz elli ekok alıyoruz. İkisi de otuza bölünür. Buradan beş, buradan dört. Çapraz çarparsak altı yüzde eşitlenecek. Yani altı yüz T L'de en az yüz elli çarpı dört. Şimdi bunları da dört ile çarpacağız. Bunu beş ile otuz kilo, diğerini dört ile otuz iki kilo. Toplarsak altmış iki kilogram olacak. altmış iki kilogram. Bizden ne istiyordu? Aradaki farkı istiyordu. altmış iki kilogramda iki kilogramlık fark var. Şimdi bin kilodan az en fazlaya bakacağız. altmış ikinin e, katını alacağız. on ile çarpsak e, altı yüz yirmi, on beş ile çarpsak e, ne gelecek? altmış ikiyi on beş ile çarpsak altı yüz yirmi, üç yüz on daha dokuz yüz otuz gelecek. Daha bir altmış iki daha eklersek o zaman dokuz yüz otuza bir altmış iki daha eklersek dokuz yüz doksan iki, yani altmış ikiyi on altı ile çarpmamız gerekiyor. İkisini de on altı ile çarparsak dokuz yüz doksan iki kilogramda otuz iki kilogramlık fark olacak. Cevap buradan Ceyhan oluyor.
Aşağıdaki görselde A ve B marka çikolatalı fındık kremalarının içerdikleri fındık oranları birbirinden farklı, satış fiyatları ise birbirine eşittir. Bir markette gün boyu satılan A ve B marka çikolatalı fındık kremalarından elde edilen gelirler sırası ile iki bin dört yüz T L ve iki bin yüz altmış T L'dir. Fındık kremalarının adet fiyatları iki yüz T L'den az olduğuna göre satılan fındık kremalarında kullanılan fındık miktarları toplamı en az kaçtır? Şimdi fındık miktarlarını istiyor. Şimdi bir kavanozda ne kadar varmış şunu bulalım. dört yüzün yüzde kırkını alacağız. Sıfırlarını sildik. yüz altmış gram burada var. yüz altmış gram. Diğerine bakıyoruz. altı yüz gramın yüzde yirmisiymiş. Sıfırları sildik burada. iki sıfır sildik. Burada da yüz yirmi gram fındık var bir kavanozda. Şimdi fiyatları birbirine eşit ve fiyatları sırasıyla iki bin dört yüz'e iki bin yüz altmışmış. iki bin dört yüz ve iki bin yüz altmışın E B O B'unu bulacağız ama iki yüz T L'den az bölecek sayıyı bulmamız lazım. İkisi de kaça bölünür? ona bölünür. ona bölelim. iki yüz kırk, iki yüz on altı. Daha sonra otuz altı çarpı altıdır iki yüz on altı. iki yüz kırk da altı çarpı kırktır. İkisi de altıya bölünür. Buradan otuz altı, buradan kırk. İkisi de dörde bölünür ama ikiye bölelim. Parça parça gidelim. ikiye böldük yirmi. ikiye böldük on sekiz. Bir daha ikiye böleriz. dokuz, on. Şimdi çarptığımız zaman ne geliyor burada? iki yüz kırk ama yüz, iki yüzden az demişti bize. O yüzden ne olacak? Şu kısmı alacağız sadece yüz yirmi. Yani, e, iki bin dört yüz T L'likten ne kadar satacak? yirmi kavanoz satacak. Buradan yirmi kavanoz, yirmi tane. Diğerinden ise on sekiz tane satacak. Şimdi çarpıp bulacağız. yüz altmış gramdı. yüz altmış çarpı yirmiden yüz altmış gramdı bir kavanozda. yüz altmış çarpı yirmiden ne gelecek? üç bin iki yüz gram. Diğerine baktığımız zaman yüz yirmi çarpı on sekiz. on iki ile on sekizi çarparsak ne gelecek? yüz seksen, otuz altı daha iki yüz on altı, iki bin yüz altmış gram da bu. Toplarsak beş bin üç yüz altmış geliyor. Yani doğru seçenek Bursa olacak. Aşağıda üzerlerinde üçün tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu yeşil ve mavi kartların her birinden yeteri kadar vardır. Yeşil kartlardan yirmi yedi üssü iki tanesinin toplam değeri, mavi kartlardan seksen bir üssü iki tanesinin toplam değerinin kaç katıdır? Şimdi üç üssü iki ile yirmi yedi üssü ikiyi çarpacağız. yirmi yedi üssü iki, üç üssü üçün ikinci kuvveti yani üç üssü altıdır. üç üssü altı ile bunu çarparsak ne gelecek? üç üssü sekiz. Yeşiller üç üssü sekiz geldi. Daha sonra seksen bir üssü iki, üç üssü dört, seksen bir üssü ikiden üç üssü sekiz olacak. Bunu çarptığımız zaman üç üssü yedi kaç katı olduğunu soruyor. O yüzden oranlayacağız. üç üssü sekizi üç üssü yediye bölersek Payın üstünden paydanın üssü çıkarılacaktı. üç üssü bir olacak. Yani cevap buradan Bursa geliyor. Aşağıda verilen A, B ve C kutularının içine üzerinde tam sayıların yazılı olduğu bilyeler atılmıştır. Yasemin, İbrahim ve Yağmur sırasıyla her kutudan birer tane bilye alıyor. Hemen altını çizelim. Sırasını karıştırmayalım. Alınan bilyelerden mavi olanların üzerindeki sayılar, mavi olanların üzerindeki sayılar çarpılarak tabana, kırmızı bilyelerin üzerindeki sayı ise üsse yazılarak üslü ifadeler elde ediliyor. Yasemin e, üslü ifadesinin değerini eksi sekiz olarak hesaplayarak aralarındaki en küçük sayıyı, Yağmur ise bir bölü on altı hesaplayarak aralarındaki en büyük sayıyı yazdığına göre C kutusunda alınmayan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ilk önce bir eksi sekizi hesaplayalım. Çarpılacak. Eksi sekiz nedir? Eksi iki üssü üçtür. Eksi sekiz. Yani çarpımı eksi iki olacak. Üssü de üç olacak. Yani bunu attık. Eksi iki yapabilmemiz için eksi biri aldık. Bir de ikiyi aldık. Şimdi diğerine bakıyoruz. En büyük sayıya bakalım. En büyük sayı ne olacak burada? bir bölü on altı. bir bölü on altı nedir? iki üssü eksi dörttür veya dört üssü eksi ikidir. Buradan hangisini elde edebiliriz? dört üssü eksi ikiyi elde edebiliyor muyuz? Veya eksi dört üssü eksi ikiyi elde ederiz. Eksi dört üssü eksi ikiyi elde ediyoruz. Evet. Bu ikisini aldık. Geriye ne kaldı? üç çarpı eksi iki. Diğer için üç çarpı eksi iki yani eksi altı. Üstüne de hangi sayıyı koyacağız? Eksi altının üzerine eksi biri koyarsak eksi bir bölü altı olur. dördü koysaydık çok büyük bir sayı elde edecektik. O zaman buradan da eksi biri atacağız. Sadece dört kalacak. Cevap buradan Denizli oluyor. Yukarıdaki kartonlara yazılmış doğal sayılardan üç tane seçilerek aşağıda verilen mavi kutucuklara, diğerleri ise mavi kutucukların altındaki sarı kutucuklara alt alta kutulardaki sayılar aralarında asal olacak şekilde yapıştırılıyor. Buna göre aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisi alt alta konulan kutucuklarda yer almaz? Yani hangisi aralarında asal değildir diyor. yirmi bir yirmi altı asal. Çünkü asal çarpan üç yedidir. Bunun iki on üçtür. yirmi sekiz ikiye ve yediye bölünür. elli dokuz asal sayıdır. yirmi altı iki on üçtür. Diğeri on üç yedi asal değildir. elli beş beş on bir bu da üç on yedi yine aralarında asaldır. Cevap buradan Ceyhan geliyor. Kerem beyaz bir kartonun üzerine merkezleri O noktası olacak şekilde yarıçapları desimetre cinsinden A, B ve C olan A B C çemberlerini aşağıdaki gibi iç içe çiziyor. Çizilen çemberlerin yarıçapları tabloda verilmiştir. Kerem daha sonra A çemberin sınırladığı bölgeyi kırmızı renge, B çemberin sınırladığı bölgeyi mavi renge, C çemberin sınırladığı bölgeyi sarı renge boyamak istiyor. Kerem boyama işlemini en dıştaki çemberden başlayıp en içteki çemberi boyayarak bitirdiğine göre boyama sonunda oluşan şekil aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi bakalım bunların yarıçaplarını yazalım. bir virgül yirmi üç, bir virgül beş, bir virgül sıfır yirmi üç. O zaman bunları da şu şekilde sonlarına sıfır koyarak e, ondalık kısımdaki basamak sayısını eşitleyelim. Şimdi en küçük olan en içte olacak. En küçük olan hangisi? A neymiş bakalım. En küçük olan hangisi? C. C en içte olacak. C'nin rengine bakalım. Sarı. En içteki sarı olacak. Sadece bir tane olduğu için cevap buradan Adana oluyor. Bir adet A dört fotokopi kağıdının kütlesi kullanılan ham maddenin kalitesine göre değişir. Aşağıda iki farklı markanın farklı kalitedeki ham maddelerden üretilip paketlenmiş A dört kağıtlarının görseli verilmiştir. A marka A dört kağıtlarının her birinde beş yüz adet, B marka A dört kağıtlarının her birinde üç yüz yirmi adet A dört kağıdı vardır. Altını çizelim hemen. B'nin de üç yüz yirmi varmış. Paketleme için kullanılan ambalaj kağıtları her iki marka içinde çıkarılarak tartıldığında iki paket e, A marka A dört kağıdının kütlesi üç paket e, B marka A dört kağıdının kütlesine eşit oluyor. Bir adet A marka e, A dört kağıdının kütlesi kırk sekiz çarpı on üç eksi bir gram olduğuna göre bir adet B markasının A dört kağıdının e, kütlesi gram cinsinden hangisidir demiş. Hemen bir bakalım. beş yüz çarpı ikiden burada bin tane var. Diğerinde ise üç yüz yirmi çarpı üçten ne olacak? dokuz yüz altmış tane de burada var. Bunların kütleleri birbirine eşitmiş. bin çarpı yani bin dediğimiz on üssü üçtür. Ne eşit olacak? dokuz yüz altmış çarpı x'e eşit olacak. Şimdi bunu bir düzenleyelim. Burası nedir? kırk sekiz çarpı on üssü ikidir. Diğeri de dokuz yüz altmış çarpı x. Sadeleştiririz dokuz yüz altmış ile kırk sekizi. yirmi. yirmi çarpı x eşittir yüz ise x eşittir buradan beş gelir. Nasıl bu denklemi nasıl kurduk? Şu şekilde kağıt sayısıyla gramını çarptık. Diğerinde de kağıt sayısı dokuz yüz altmıştı, gramına da x dedik. Denklem kurup çözdük. Cevap buradan ne oluyormuş? Ceyhan oluyormuş. Sağlık Bakanlığı laboratuvarlarında yetişkinler ve çocuklar için üretilen aşı solüsyonları iki mililitrelik kaplara konuluyor. Solüsyonlardan yetişkinler için olanlar sekiz eş bölmeli kapların beş bölmesi dolu olacak şekilde, çocuklar için olanlar ise beş eş bölmeli kapların üç bölmesi dolu olacak şekilde konuluyor. Üretilen aşılar, aşıların beşte biri çocuklar için olmak üzere toplamda bir milyon adet aşı üretildiğine göre kullanılan toplam solüsyon miktarının mililitre cinsinden bilimsel gösterim aşağıdakilerden hangisidir?
Şimdi bir milyon on üssü altıdır. on üssü altının beşte biri çocuklara bu kadar aşı olacakmış. Peki aşı ne kadar, yani bir çocuğa ne, e, kaç milim aşı yapılacak ona bakacağız şimdi. iki milimin kaçta kaçıydı? beşte üçü. Bu çocuklara vurulacak toplam aşı miktarının e, solüsyonun mililitre cinsinden gösterimi. Daha sonra bir milyonun beşte dördü aşı vurulacak aşı miktarını bulduk yetişkinlere. iki miliminde kaçı vurulacaktı? sekizde beşi. Şimdi buradan bir sadeleştirmeleri yapalım. dört çarpı iki sekiz, sekiz gitti. Yani bir milyon on üstü altı bir milyon aşı, bir milyon mililitre yetişkinlere olacak aşı. Daha sonra burada sadeleştirecek var mı? Yok. Burası nedir? altı çarpı on üstü altı bölü yirmi beş. Buradan iki tane sıfır atsak buradan altı yüz çarpı on üstü dört bölü yirmi beş desek, altı yüz ve yirmi beşi sadeleştirirsek yirmi dört. Yani burası da ne geldi? iki yüz kırk bin. bir milyonla iki yüz kırk bini toplarsak bir milyon iki yüz kırk bin oluyor. Şıklara baktığımız zaman hangisinde var sadece? Adana'da var. Cevap buradan A şıkkı oluyor. Aşağıda alanları içlerine yazılmış kare şeklinde mavi, kırmızı ve sarı karton verilmiştir. Hakan kendi logonu kendin oluştur adlı bir yarışmaya katılmak için mavi ve kırmızı kartonların e, köşelerine karesel bir bölge oluşturacak şekilde üst üste, sarı kartonu ise kenarları diğer kartonların kenarları ile çakışacak şekilde aşağıdaki gibi yapıştırarak isminin baş harflerini yazıyor. Kırmızı ve mavi kartonların üst üste geldiği bölge alanı dokuz santimetre kare olan karesel bölge olduğuna göre logonun çevresi e, kaç santimetredir demiş bize. Şimdi bir bakalım. üç yüz yirmi dört on sekizin karesi, yüz yirmi bir on birin, yüz altmış dokuz on üçün. Daha sonra bakıyoruz. Bunun çevresi istediği için taşıma yapacağız. Burada taşıdık bunları. Hop. Yani bizden bu kapalı şeklin çevresini istiyor. Şimdi burası belli zaten. Şu ikisinin şunla şunun toplamı zaten buna eşit olacak. Burası on sekizdi. Burası on birdi. Ne geldi burası? yirmi dokuz. Bir de bunu bulacağız. Sonra bu şekli e, çevresini alacağız. Bu şeklin çevresini. Şimdi buna baktığımız zaman kalemin rengini biraz değiştirelim. Kırmızı yapalım. Şu ikisiyle ucuca birleştirdiğimiz zaman, yani şu şekilde birleştirdiğimizde bize üst tarafın uzunluğunu verecek. Yani on üç ile on sekizi toplarsak şurası on üçtü, şurası on sekizdi. on üç ile on sekizi toplarsak otuz bir. Burası da otuz bir oldu. Bu dikdörtgenin çevresi isteniyor. otuz bir ile yirmi dokuzu toplayacağız. iki ile çarpacağız. otuz bir artı yirmi dokuz kaç yapacak buradan? Ee, altmış. iki ile çarparsak cevap yüz yirmi oluyor.
Aşağıdaki eş karesel bölgelere ayrılmış kağıt üzerinde A B doğru parçası boyunca bazı kareler boyanarak yeni karesel bölgeler elde edilmiştir. Kağıt önce kırmızı kareler çakışacak şekilde katlanıyor, açılıyor. Önce kırmızılar katlanıyormuş. Daha sonra ise yeşil kareler çakışacak şekilde katlanıyor ve açılıyor. Oluşan katlama çizgileri arasındaki uzaklık kök iki yüz santimetre olduğuna göre yeşil renkli karenin bir kenarının uzunluğu santimetre cinsinden hangi tam sayılar arasındadır? Şimdi kırmızıları çakıştıralım. Yani şuradan şuraya aradaki mesafe sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. beş buçuk olması lazım. Neresi olacak? üç, iki, beş, beş buçuk. Tam buradan. Kat çizgisi buradan oluştu. Diğer kat çizgisini oluşturalım. Onu da maviyle yapalım. Yeşiller e, çakışacakmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam beşten çakışacak. dört, beş. Yani tam buradan. Şimdi ikisinin arasındaki mesafe iki buçuk karedir. iki buçuk birim kare. Yani karelerin uzaklığı iki buçuk olan kısmı kök iki yüzmüş. iki buçuk kök iki yüz yani on kök iki ise bizden biri istiyor. Ne yapacağız? Ee, burada e, iki buçuğu on kök iki ise birini bulmak için çapraz çarpım yapabiliriz veya onu iki buçuğa böleriz. Onu iki buçuğa bölersek ne gelecek? dört. Yani x eşittir dört kök iki. Peki dört kök iki hangi iki tam sayı arasındadır? Karşı, e, içeri atarsak bunu on altı çarpı ikiden kök otuz iki, kök otuz iki e, altıdan küçük beşten büyüktür. Yani beş ile altı arasında olacak. Kenar uzunlukları altı desimetre ve dokuz desimetre olan bir karton eş dikdörtgensel bölgelere ayrılarak her bölgeye aşağıdaki gibi bir adet kareköklü ifade yazılmıştır. Yazılan ifadelerden değeri altı ile yedi arasında olan dikdörtgenler kırmızı renge boyanacaktır. Bir adet kırmızı boya tüpünün boyayabildiği alan ve fiyatı yukarıda verildiğine göre bu işlem için kaç T L değerinde kırmızı boya kullanılır? altı ile yedi arasında olacak, yani kök otuz altı ile kök kırk dokuz arasında olacak. Hangileri olacak? Bu var. Bu boyanacak kırmızıya. Bu boyanacak. Bu. Daha sonra bakıyoruz. Bir de bu. Kaç tane boyanıyor? bir, iki, üç, dört. dört tane. Bir tanesinin alanını bulalım önce. Bir tanesinin alanı bu altıyı üçe bölersek bu kısım ikidir. Şu kenar iki. dokuzu üçe bölersek şu kısımda üç. Yani bir tanesinin uzunluğu altı desimetre kare. Şimdi bir adet bir adetin boyayabildiği alan iki desimetre kareymiş. Bize ne kadarlık lazım? dört tane. dört tane burada bu parçalardan lazım. O yüzden dört ile çarparsak yirmi dört desimetre karelik yer boyaması lazım. Bir adet bu kadar boyuyorsa o zaman bunu ne yapacağız? on iki ile çarpacağız ki yirmi dört desimetre kare boyasın. O zaman bunu da on iki ile çarpacağız. kırk beş çarpı on iki. kırk beş ile on iki çarparsak ne gelecek? dört yüz elli, doksan daha beş yüz kırk gelecek. Cevap buradan Ceyhan oluyor. Yukarıda harflerle gösterilen kareköklü ifadelerden hangi ikisinin çarpımı bir doğal sayı eşittir? Köklerinin aynı olması lazım. E, bu nedir? iki kök on. Bu nedir? yüz çarpı ikiden on kök iki. Diğerine bakıyoruz. dokuz çarpı beşten dokuz dışarı üç diye çıktı. beş içeride kaldı. Kökleri aynı olan K ve N var sadece. O yüzden ne olacak? Cevap Adana olacak. A, B ve C birden büyük birer doğal sayı olmak üzere aşağıdaki renkli kartlarda yazan kareköklü sayıların değerleri birbirine eşittir. Buna göre A artı B artı C'nin alabileceği en küçük değer aşağıdakilerden hangisidir? A yerine en az ne yazabiliriz? iki yazarız. iki yazarsak on iki kök iki. Yani bu sayı on iki kök iki. Peki kaç kök sekiz olur? Şimdi burada şunu şu şekilde ayırabiliriz. altı çarpı iki kök iki. ikiyi içeri atarsak nasıl geçecek? dört diye, yani altı kök sekiz olacak. Yani B de buradan altıdır. Daha sonra gene on iki kök ikiye ayıralım. dört çarpı üçtür. üçü içeri nasıl atarız? dokuz diye, dört dışarıda kalacak. dokuz çarpı ikiden on sekiz. O zaman C de buradan on sekiz. Toplarsak on sekiz artı iki yirmi, altı daha yirmi altı. Cevap buradan Ceyhan geliyor. Standart Türk bayrağı ve Kuzey Kıbrıs Türk bayraklarının uzun kenarları kısa kenarlarının bir buçuk katıdır. Bir karşılama töreninde A B ipine önce şekil birdeki gibi Türk bayrakları aralarında boşluk kalmayacak şekilde asılıyor. Daha sonra bazı Türk bayrakları çıkarılarak şekil ikideki gibi daha küçük boyutlarda olan Kuzey Kıbrıs Türk bayrakları aralarında boşluk kalmayacak şekilde düzenlenerek asılıyor. Her iki durumda da ipte boşluk kalmadığı görülüyor. Asılan Türk bayraklarının birinin e, kısa kenarı altı kök iki desimetre olduğuna göre Kuzey Kıbrıs Türk bayrağının uzun kenarı kaç desimetredir? Şimdi hemen buradan e, boyutu bulalım. Kaç tane çıkarılmış? Hatta şu şekilde yapalım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada dört tane Türk bayrağı çıkarılmış. Yani o zaman bunlar dört tane Türk bayrağının boyuna eşit olacak. altı kök iki ile dördü çarparsak yirmi dört kök iki ne eşit olacakmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane Kuzey Kıbrıs Türk bayrağını. altı x yirmi dört kök iki ise x eşittir yirmi dört kök iki altıya bölersek ne olacak? dört kök iki. Bir tanesinin boyu dört kök iki. Bir buçuk katı demek üç bölü iki ile çarpmak demektir. Çarparsak dört ile ikiyi sadeleştirelim. iki kök iki ile üçü çarparsak cevap buradan altı kök iki olacak. Aşağıda aynı zemin üzerine uzunlukları büyükten küçüğe doğru olacak biçimde yerleştirilmiş renkli çubukların uzunlukları santimetre cinsinden üzerine yazılmıştır. A, B ve C birer doğal sayı olduğuna göre A artı B artı C aşağıdakilerden hangisidir? Önce bunları köklü şekilde yazalım. Kök kırk dokuz, kök yüz yirmi bir. En küçükten başlayalım. E, B kök üç demiş. Buraya ne yazabiliriz? E, kırk, kök kırk dokuzdan daha büyük olması lazım. dört yazsak kök kırk sekiz olur. beş yazsak olur. B yerine beş yazıyoruz.
Ne gelecek? beş kök üç, yirmi beş çarpı üçten kök yetmiş beş. Şimdi buraya hangi sayıyı yazacağız bakalım. üç yazsak kırk beş olur. dört yazsak kök seksen olur on altı çarpı beşten. Burası kök seksen oldu. C'yi dört bulduk. Bunun da kök seksen ile kök yüz yirmi bir arasında olması lazım. Hangi sayıyı yazacağız? Ee, beş yazsak elli olur. altı yazsak otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki. yedi yazsak yedi olur. kırk dokuz çarpı ikiden doksan sekiz oldu. O zaman A da yediymiş. Toplarsak on iki artı dörtten cevap on altı oluyor. Şekil birde verilen ön yüzünde yeşil ve mavi dikdörtgen şeritler bulunan kartonun arka yüzü kırmızı renktedir. Karton kısa kenarlarına paralel olacak şekilde kesikli çizgilerden şekil ikideki gibi katlandığında A, B, C ve D dikdörtgensel bölgeleri oluşuyor. Şekil ikide A ve C bölgelerinin B ve D bölgelerinin alanları birbirine eşittir. C ve D bölgelerinin birleşimi bir kare olduğuna göre kartonun katlanmadan önce bir yüzün alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bakalım. Burası üç kök iki katlandığı zaman üç kök iki, burası da iki kök ikidir. Yani buradaki şu kısa kenar üç kök iki, burası ise iki kök iki. Kare verdiği için normalde A B deriz ama eş dikdörtgenler olarak alalım. Alanları birbirine eşitten ziyade. Burası iki kök iki, burası üç kök iki olacak. O zaman burası da beş kök iki oldu. Tamam, sağladı. Şimdi bakıyoruz. Burası beş kök ikiymiş. Daha sonra biz bunu tekrar geri açarsak üç kök iki burası ise tekrar üç kök iki olacak. Yani bu ortadaki bu kısmın uzunluğu şunu verecek bize. Burası kaçtır? Topladığımız zaman ne geliyor? sekiz, on kök iki. on kök iki, iki kök iki, on kök iki, üç kök iki topladığımız zaman ne gelecek? on beş kök iki. E, uzun kenarı e, ilk şekil birin. Kısa kenarı da beş kök iki idi. Çarparsak on beş çarpı beş yetmiş beş. Kök iki ile kök ikinin çarpımı da ikidir. Çarparsak cevap buradan yüz elli geliyor. Dikdörtgen biçimdeki karton sekizi karesel bölge olmak üzere on bölgeye ayrılmıştır. Karesel bölgelerden birbirine eş olanlar yeşil, dikdörtgensel bölgeler ise mavi renkte gösterilmiştir. Kırmızı karesel bölgenin alanı yüz altmış santimetre kare ve A noktası en küçük karesel bölgelerden birinin orta noktası olduğuna göre kartonun çevresi kaç santimetredir? Şimdi alanı yüz altmış ise kırmızının o zaman ne olacak? Bir kenarı dört kök on. Tamam, bunu bulduk. Şimdi iki tane olduğu için burası dört kök onu ikiye bölersek iki kök ona iki kök on. Burada bir, iki, üç, dört, dört tane olduğu için burası da ne olacak? iki kök on ile dördü çarparsak sekiz kök on. Dikdörtgenin uzun kenarını bulduk. Yani on iki kök on. Şimdi bize kısa kenar lazım. Burası zaten dört kök ondu. Dikdörtgende karşı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Burası iki kök ondu.
Şimdi burayı bulmamız lazım. Şu sarıyı buldum mu işimiz bitiyor. Şimdi bakalım. Orta noktası olduğu için iki kök onu ikiye böleceğiz. Kök on. Burası da iki kök ondu. Yani üç kök on. Kare olduğu için sarıda. Burası da ne olacak? üç kök on olacak. Şimdi burayı toplarsak dikey olanları dört, iki, altı, üç daha dokuz. Burası da dokuz kök on oldu. Toplayıp iki ile çarpacağız. Dikdörtgen çevresi isteniyordu. yirmi bir kök on topladık. iki ile çarparsak da kırk iki kök on olacak. Cevap buradan Bursa oluyor. Mafsal birbirine bağlanmış parçaların her yönden dönmesini sağlayan bağlantı bölgesi. Aşağıda mafsallar ile A, B ve C noktalarından zemine monte edilmiş kırmızı, mavi ve yeşil çubuklar verilmiştir. Bu çubuklardan kırmızı ve yeşil olanların uzunlukları yanlarında verilmiştir. Çubuklar mevcut durumdayken mavi ve yeşil çubuklar şekil birdeki gibi sola yatırıldığında mavi ve yeşil çubukların kısa kenarları çakışıyor. Kırmızı çubuk sağa, mavi çubuk sola yatırıldığında da bu çubukların kısa kenarları şekil ikideki gibi çakışıyor. Başlangıçta A noktası ile B noktası arasındaki uzaklık, B noktası ile C noktasındaki e, noktasındaki uzaklığın iki katı olduğuna göre mavi çubuğun uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bakalım şekil bire direkt C B'nin üzerine yatırılmış. Yani burası kök yetmiş iki, yani altı kök iki. B C'yi bulduk. B C altı kök ikiymiş. Diğerine ise baktığımızda bu bunun iki katıydı. A B uzunluğu ise ne olacak? on iki kök iki olacak ve kırmızı yedi kök iki idi. Bizden mavinin boyu isteniyordu. yedi kök iki ile neyi toplarsak on iki kök iki yapar? beş kök iki. Cevap buradan Bursa oluyor. birden otuza kadar olan doğal sayıların tamamı karekök içine alınarak eş kartlar aşağıdaki gibi yazılmıştır. Bu kartlar arasında değeri bir ile üç arasında olanlardan bir A sayısı ve değeri üç ile beş arasında olanlardan bir B sayısı seçilip çarpılarak bir doğal sayı elde ediliyor. A ve B sayılarının birer doğal sayı olmadığı ve B sayısının en yakın olduğu e, doğal sayının dört olduğu bilindiğine göre A ve B sayılarının çarpımından elde edilebilecek en büyük doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Kök bir ile kök dokuz arasında e, alınabilecek en büyük doğal, e, doğal sayı ne olacak? Kök sekiz, yani iki kök iki. Diğerinde de köklü bir sayı alacağız. dörde yakın bir sayı olması lazım. Yani kök dokuz ile kök yirmi beş arasında olacak ama dörde yakın olması gerekiyormuş. Kök on altıya yakın, e, kök on yedi, kök on sekiz e, olur. on dokuz, yirmi olmuyor zaten. Kök on sekizi alalım. Yani üç kök ikiyi çarparsak bu ikisini iki kök iki çarpı üç kök ikiden iki çarpı üç altı, kök iki çarpı kök iki iki, altı kere ikiden cevap on iki geliyor.